Murat Anar e, Hoca olarak e, sesinizi e, bu videomda duyurmaya çalışacağım. Evet, e, tartışılan bir türlü belirginleşmeyen bir konu. Biz pedagojik formasyonun kalktığını biliyoruz. Pedagojik formasyon yerine gelen tezsiz yüksek lisans nasıl yapılacak? Evet arkadaşlar, en çok sorulan sorulardan birisi öğretmen adaylarımız tarafından ve maalesef henüz Milli Eğitim Bakanlığı net bir açıklama yapmadı. Birbiriyle çelişen iki tane görüş var. Sevgili arkadaşlarım, bunları bu videoda inceleyeceğiz. Karşılaştırmalarını yapacağız ve Milli Eğitim Bakanlığımıza bazı sorularımız olacak. Arkadaşlar inşallah sizin sesiniz olmayı bu sorularla başarabilirim ve sesimizi duyurulabiliriz. Sevgili arkadaşlarım, bakın Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarıyla başlayalım. Çok net Milli Eğitim Bakanımız açıklama yapmış. Bakın arkadaşlar, açıklamamızı görüyoruz. Bakın, formasyon gerekiyorsa kim öğretmenlik sınavını kazanırsa ona biz bunu ücretsiz olarak vereceğiz demiş arkadaşlar. Tamam. Kimsenin yüksek miktarda formasyon için ödeme yapmasına gerek yok. Siz sınavı kazanın, biz size tezsiz yüksek lisansı arkadaşlar ücretsiz yaptıracağız. Bu arada şunu da vurgulamış. Formasyon alanların hakları korunacak demiş arkadaşlar. Bakın Hürriyet gazetesindeki haberimiz. Yine Vatan gazetesinde de arkadaşlar. Bakın ne demiş? Hiç kimsenin formasyon almasına ihtiyaç yok. Niye yok? Zaten M E B sadece sınavı kazananlara ücretsiz olarak yeni paradigmadaki formasyon içeriğini verecek. Yani tezsiz yüksek lisansı yaptıracak. Peki ne zaman arkadaşlar? iki bin yirminin sonunda, yani Ocak iki bin yirminin başından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı önce atan sonra sana tezsiz yüksek lisans yaptıracağım diyor arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, Milli Eğitim Bakanlığımız bu açıklamayı yaparken sanki bu açıklamayı hiç duymamış gibi Talim ve Terbiye Kurulu Başkanımız Profesör Doktor Burhanettin Dönmez, yani bakanlık memuru, bakanlık bürokratı başkanımız şu açıklamayı yapıyor arkadaşlar. Diyor ki daha önce alınan formasyon belgeleri geçerli. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı'yla aynı görüşte.
Bakın, yeni mezun olanlardan bundan sonra başvurularda öğretmenlik mesleki bilgisi, yani tezsiz yüksek lisans belgesi istenecek. Ne zaman istenecek arkadaşlar? Başvuru esnasında istenecek. Milli Eğitim Bakanımız ne demişti? Atandıktan sonra biz bu belgeyi vereceğiz. Fakat arkadaşlar Talim ve Terbiye Kurulu Başkanı ne diyor? Atanmadan önce atamaya başvururken ben bu belgeyi isteyeceğim diyor arkadaşlar. Yine bakın iki bin yirmi üç eğitim vizyon belgemiz var. Sevgili arkadaşlar, bunların linklerini e, açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Bilginiz olsun. Gerek bakanın açıklamalarını, gerek e, Talim Terbiye Kurulu Başkanı'nın açıklamalarını sizlerle paylaşacağım. Yine gerekli belgeleri de atamaya esas e, alanlarla ilgili arkadaşlar belgeleri de sizlerle e, paylaşacağım açıklama kısmında linklerini. Onları da lütfen inceleyin benim bu videomdan sonra. Evet arkadaşlar, ne olmuştu? iki bin yirmi üç vizyon belgesinde sertifikaya dayalı pedagojik formasyon kaldırılmıştı. Yerine lisansüstü düzeyde program açılmıştı. Evet, yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi tarihi ve on iki sayılı kararla da arkadaşlar bu yüksek öğretim kurumlarına ne yapıldı? Bildirildi ve pedagojik formasyon artık yürürlükten kaldırıldı. Yerine ne geldi? Öğretmenlik meslek bilgisi tezsiz yüksek lisans programı geldi arkadaşlar. Bakın burada bir şey çok kafanızı karıştırıyor arkadaşlar. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Şu maddeye de değinmeden geçmeyeceğim. Atamalarda dikkate alınacak hususlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Formasyon alanlar atanacak demiş Talim Terbiye Kurulu. Yine arkadaşlar burada tezsiz yüksek lisans yapılanlar, yapanlar atanacak. Eğer ihtiyaç olursa bu belgeli şahıslar atamalarda yetmezse ne oluyor arkadaşlar? Bakın, formasyonu olmayan ve tezsiz yüksek lisans yapmayanlar da atanabilir diyor arkadaşlar. Ama bu belgeye sahip olanların hepsi atandıktan sonra, bu şekilde atananlar da atandıktan sonra arkadaşlar pedagojik formasyon haklarını kazanmaları için gerekli önlemler alınır. Sevgili arkadaşlarım, Türkiye Cumhuriyeti'nde böyle bir şey biraz zor. Ee, tezsiz yüksek lisans yapanlar atandıktan sonra ve formasyon alanlar atandıktan sonra zaten arkadaşlar kadrolar e, dolar. Hani bu maddeden atanmanız hemen hemen imkansız. Bakın teoride bu madde zaten geçmişte de vardı. Fakat arkadaşlar uygulamada bu maddenin olması çok ama çok zor, hatta e, imkansız diyeyim size. Yani bu maddeden umutlanmayın arkadaşlar. Evet, Öğretmenlik Meslek Bilgisi Tezsiz Yüksek Lisans programı ile ilgili Sayın Milli Eğitim Bakanımızın açıklamalarının yorumlanmasını yapalım arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Öğretmenlik Meslek Bilgisi Tezsiz Yüksek Lisans belgesi bakanımızın deyimiyle K P S S'de atamaya yeterli puanı al. Atandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı bunu ne yapacak arkadaşlar? Üniversitelerle işbirliği yaparak ücretsiz olarak verecek. Evet, ikinci netleşen maddemiz öğretmenlik alanı tezsiz yük-, yüksek lisans eğitimi. Bakın arkadaşlar bir yıl. Bakanımız bunu zaten açıkladı. Bu program bir yıl sevgili arkadaşlarım. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum yine çünkü çelişkiler var. Ee, bazı arkadaşlar bir buçuk yıl olduğunu iddia ediyor. Hatta bazı arkadaşlar bu tezsiz yüksek lisansın iki yıl olduğunu arkadaşlar söylüyor. Hayır, bakanımız açıkladı. Bu tezsiz yüksek lisans sadece bir yıl arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, bakın belli olan bir şey daha var. Uygulama yani staj atandığın okulda yapılacak. Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasına göre. Teorik dersler üniversitelerde. Arkadaşlar bu benim yorumum. Muhtemelen uzaktan eğitimle bu teorik dersler verilecek. Çünkü e, bakın hocam bir ilçeye atanmış olabilir. İlçe ile il arası uzak olmuş olabilir. E, bu da e, hocama artı bir külfet getirir. Aynı zamanda arkadaşlar e, hocamın atandığı okulu da belki e, zor durumda bırakabilir. Onun için muhtemelen teorik dersler nerede ve nereden verilecek arkadaşlar? Uzaktan verilecek. Uygulama, staj okulda zaten yapılacak. Tabi arkadaşlar üniversitelerde öğretmenlikle ilgili e, uygulama dersleri varsa bunlar da muhtemelen yine üniversitelere e, gidilerek yapılacak. Mesela arkadaşlar işte öyle, e, meslekle ilgili tasarım dersleri, materyaller, materyal e, dersleri vardır. Bunlar uygulamaya tabidir. E, muhtemelen arkadaşlar onlar da üniversitelerde yüz yüze eğitimle verilecek. Sevgili arkadaşlarım, şimdi de Talim Terbiye Kurulu Başkanı'nın açıklamalarının mevcut karar gereği bakanlık memurlarının öğretmen adaylarına verdikleri cevapların ve CİMER'den gelen cevapların yorumlanmasını yapalım.
Formasyon olanların formasyon belgeleri geçerli. Evet arkadaşlar, hem bakanlık aynı görüşte hem de Talim Terbiye Kurulu aynı görüşte. Burada birleşmişler arkadaşlar. Bakın çeliştikleri nokta atamada formasyon belgesi ve öğretmenlik alanı tezsiz yüksek lisans belgesi istenecek. Ne zaman? Atamadan önce, başvuru esnasında. İşte arkadaşlar çeliştikleri nokta burası bakanlıkla. Peki arkadaşlarım, bu cevaplar bakın vurguluyorum, mevcut duruma göre verilen cevaplardır. Düzenleme henüz yapılmamıştır. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Evet. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanımıza sesleniyorum. Öğretmen adayları adına Sayın Milli Eğitim Bakanımıza soralım arkadaşlar. Milli Eğitim'i kim yönetiyor? Milli Eğitimi, Bakanlığını, Milli Eğitim Bakanlığı'nı arkadaşlar, öğretmen adaylarıyla üstelik ukalaca muhatap olan sizin emrinizdeki memurlar mı? Bakan olarak siz mi yönetiyorsunuz? Dediğiniz insanların öğretmen adaylarımıza bakın hocalarım, mevcut durum bu. Ancak bakanımızın açıklamaları da bu. Muhtemelen bakanımızın açıklamaları doğrultusunda düzenlemeler ne yapılacak arkadaşlar? iki bin yirmi birin başına doğru yapılır demesi gerekmez mi? Yoksa memurlarınızın açıklamalarınızdan haberi yok mu? Veya da en acısı bu açıklamalar memurlarınızın umurunda değil mi? Sayın Milli Eğitim Bakanımız, siz eğitimin içinden gelen, eğitimin mutfağından pişen bir insansınız. Ön adaylarını, onların endişelerini siz anlamayacaksınız da kim anlayacak? Bakın, atla deve değil. Çok net sorular. Adayların soruları çok net. Evet, birinci sorumuz. Öğretmenlik alan tezsiz yüksek lisansı zati halinizin buyurduğu gibi atandıktan sonra mı verilecek? Yoksa sizin emrinizdeki memur hazretlerinin dediği gibi atanmadan önce mi verilecek? Eğitim bilimleri görmeyen öğretmen adayı eğitim bilimleri derslerini kendi kendine öğrenip sınavda bu alanı başarıp mı atanacak?
Ben atanacak puanı alamadım. Ya da devlette çalışmak istemiyorum. Kendi işimi kurmak veya özel okulda çalışmak istiyorum. Ben tezsiz yüksek lisans yapamazsam bunları yapamam. Bunlar için eski uygulamada formasyon şartı gerekiyordu. Benim durumum ne olacak? Sayın Bakanım, eğitim profesörüsünüz. Siz öğretmen adaylarının psikolojisini anlamayacaksınız da kim anlayacak? Zaten öğretmen adayları iki bin on altılarda, iki bin on yedilerde pedagojik formasyon alacağız diye o bölümlere gitti. Bu konuda bir hak kayıpları var. Şu anda da bu insanlar sizin açıklamanızla memurlarınızın açıklamaları arasında sıkışmış durumda. Bilen, bilmeyen kendi görüşüne göre çıkıp açıklama yapıyor. YouTube'da video çekiyor ya da sosyal medyalarda çeşitli yazılı açıklamalar yapıyor. Çok mu zor? Lütfen artık öğretmen adaylarının sabrı ve psikolojisiyle oynanmasın. Ne olacaksa belirginleşsin. Çok zor bir şey istemiyoruz Sayın Bakanım. Öğretmen adaylarımız sınavlarına ona göre motive olsun, ona göre yoğunlaşsın. Milli Eğitim başındaki kişi sizsiniz Sayın Bakanım. Biz size güveniyoruz ve öğretmen adaylarının sesini, endişelerini duyup onlarla muhatap olmanızı istiyoruz. Çok mu şey istiyoruz Sayın Bakanım? Sevgili arkadaşlarım, açıklamalarım bu şekilde. Lütfen dediğim gibi bu açıklamalar doğrultusunda bence artık belirli bir gündem oluşturalım. Bu ülkenin gençleriyle arkadaşlar daha fazla dalga geçilmesin. İnşallah bu açıklamalar doğrultusunda Sayın Milli Eğitim Bakanımız duyarlılık gösterir ve artık pedagojik formasyon yerine gelen tezsiz yüksek lisans durumu belirginleşir. Bu bilmece sona erer. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.